Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Miyase Aytemir. Kırşehir Nisan Çeyiz Ev Tekstil ve Perde'nin sahibiyim.
Miyase Hanım, hanımlar daha çok hangi perdeleri tercih ediyorlar ve nasıl yönlendiriyorsunuz?
Hanımlar genelde en moda hangisi ise onu tercih ediyorlar. Yönlendirme kısmında da evlerinin dekorasyonları ve mimari yapısına göre değerlendirme yapıyoruz. Daha sonra da istedikleri perdeyi dikiyoruz.
Peki efendim, perdenin ölçümü nasıl yapılıyor?
Perdenin ölçümü mağazamıza gelip taleplerini belirttikten sonra bir randevu oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz randevu gününde müşterimizin evine gidiyoruz, ölçülerini alıyoruz. Ölçüler alındıktan sonra misafirlerimizi tekrar burada ağırlıyoruz. Tercihleri tekrar gözden geçiriyoruz ve işimizi tamamlıyoruz.
Peki müşteriler yapacakları perdeyi kaç gün öncesinden talep etmeleri lazım? Yani ne kadar süreç gerekiyor bunun için?
5 ile 15 gün arasında biz iş teslimatı yapıyoruz. İşin yoğunluğuna göre. Stoğumuzda olan ürünü 5 günde, şehir dışında gelebilecek herhangi bir ürünü ya da mekanizmalı bir ürünü de 15 gün içerisinde teslimatımız oluyor.
Efendim ev hanımları birçok hata yapabiliyor perdeleri yıkarken, ben de dahil. Siz ne önerirsiniz?
Şimdi ev hanımları hata yapıyor demeyelim, böyle bir genellendirme yapmayalım. Hepimiz insanız. Her ürünün doğru kullanım talimatını bizler de uyamayabiliriz tabii ki. Perdelerin yıkama talimatlarını biz diktiğimiz perdelerinin üzerlerine etiket olarak yerleştirip veriyoruz. Ayrıca bazı ürünlerin de kullanma kılavuzlarını veriyoruz. Kullanma talimatları, yıkama talimatları hepsi içerisinde yazılı oluyor. Mesela bir tül perdeyi 30 derece ile 40 derece arasında yıkayıp nemli bir şekilde astıklarında hiçbir şekilde kırışma ve deformasyon olmaz.
Anlıyorum. Miyase Hanım, stor perde de görüyorum dükkanınızda. Peki stor perde seçerken hanımlar nasıl yapmalı? Yani koltuk renkleri vesaire, bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Stor perdede çok koltuk renkleri vesaire önemli değil. Çok güneş alan odalara karartma tercih etmelerini söylerim genelde. Diğer odalarına da sade şık bir ürün tercih edebilirler.
Güneşin perdeye zararı oluyor tabii ki.
Tabii ki güneşin perdeye çok ciddi bir zararı var. Güneş ışınları artık dik geliyor dünyaya. Bu da ister istemez bize dahi zarar veriyor. Bizim ürettiklerimize mi zarar vermesin?
Evet. Efendim hani odanın büyüklüğüne veya genişliğine göre renk seçimi nasıl olmalıdır?
Tabii ki küçük odalara mesela koyu renk bir fon tercih edemeyiz. Çünkü küçük odayı daha dar gösterir, daha yoğun gösterir. Ama küçük odalara daha açık renk, daha ferah bir desen seçtiğimizde o odayı daha yaşanılabilir hale getirebiliriz. Biraz mimari gibi düşünün bunda. Perdecilik işi sıradan bir iş değildir. Herkese güvenerek verilmez. Bu işi gerçekten bilinçli olan bir biz değil. Biz bilinçli yapıyoruz. Ama bize yaptırtmıyorlarsa da gerçekten bilinçli perdeci bulsunlar, bilinçli bir perdeciye yaptırtsınlar. Yani her makine kullanan perdeci değil Kırşehir'de.
Evet. Perde de evin gelinliğidir bir yerde. Peki bu fon temizliği nasıl yapılmalıdır efendim?
Fonlarımızın yıkaması çok güzeldir. Rahatlıkla makinede yıkayıp asabilirler. Üfleme istemez, leke tutmaz, kesinlikle karışmaz.